Sağlıklı, güçlü ve daha kaliteli bir yaşam sürmek için kanalımıza abone olmayı, beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Bebek gibi bir cilde sahip olmak için kozmetik ürünlerine servet harcamanıza gerek yok. Bu besinlerden destek alarak pürüzsüz, ışıl ışıl bir cilde kavuşabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı. İçinde bulunan yağ asitleri ve E vitamini sayesinde cilt yaralarının tedavisinde ve akne, sivilce gibi lekelerin giderilmesinde kullanılabilir. Bu yağı nemlendirici krem yerine tercih edebilirsiniz. Somon. Omega üç asidi ve D vitamini bakımından çok zengin olan somon balığı, akne ve kırışıklıkların giderilmesinde aktif rol oynar. Ciltte stres ya da gerginliğe bağlı olarak gelişen lekelenmelerle savaşır. Cildi nemlendirirken, saçlar için de faydalıdır. Kırmızı biber. Karotenoid içerdiği için kan dolaşımını hızlandıran ve böylece kırışıklık problemini gideren kırmızı biber sadece otuz kaloriye sahip. Yemeklerde ve salatalarda sık sık kullanabilirsiniz. Yeşil çay. Yeşil çay bol miktarda antioksidan içeren bir bitki çayıdır. Taze olarak her gün iki fincan tükettiğinizde cildinizdeki farkı hemen görebilirsiniz. Bitter çikolata. Süt ilavesiz olan ve kakao oranı yüksek olan bitter çikolatalar cildi güneşin zararlı etkilerine karşı korur ve cildin pürüzsüzleşmesine yardımcı olur. Karpuz. C vitamini açısından zengin ve bol su içeren bir meyve olan karpuz, birçok rahatsızlığa iyi geldiği gibi cildi nemlendirir. Özellikle yaz ayları için iyi bir ara öğündür. Ananas. Demir, kalsiyum, B ve C vitaminleri açısından zengin olan ananas hücrelerin çoğalmasına ve kolajen oluşumuna yardımcı olur. Nar. Severek tükettiğiniz narın cilde de iyi geldiğini biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız bundan sonra daha da sık tüketebilirsiniz. Ciltte yeni hücre oluşumunu sağlayan nar, tatlılara ve salatalara da çok yakışıyor. Kanalımıza abone olmayı, başkalarında videodan faydalanabilmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.